Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert Üstünes, GEMAŞ Genel Mühendislik firmasında ürün ve tasarım Ar-Ge sorumlusu olarak çalışmaktayım. Bugünkü seminer konumuz havuzlarda yeni nesil aydınlatma. Bu konuda kabaca genel bilgiler verip süreçteki tecrübelerimiz ve yeniliklerimiz hakkında konuşacağım. GEMAŞ Genel Mühendislik'ten biraz bahsetmek istiyorum. Firmamız 93 tarihinde halen genel müdürlük görevini sürdürmekte olan İbrahim Üstünes tarafından İstanbul'da kurulmuştur. GEMAŞ'ın ana iştigal konusu yüzme havuzu ekipmanları ve kimyasalların üretimi ve satışıdır. Halen 400 çalışanı, 1000 metrekare ofis alanı, 15.000 metrekare üretim ve 5500 metrekare depolama alanı ile ülkesinde ve bölgesinde sektöründe lider bir kuruluş olarak hızla gelişimine devam etmektedir. GEMAŞ, dünya yüzme havuzu sektöründe eşine az rastlanır genişlikte ürün portföyüne sahip bir firmadır. Bu konuda çok mütevazı olmamıza gerek yok. Çünkü bu denli geniş kapsamlı bir imalatı in-house kendi bünyesinde devam ettirmek çok ciddi bir iş yükü ve sorumluluk beraberinde getirmekte. Ürünlerimizin tamamı firmamızın İzmir İTOP fabrikasında üretilmekte. Ve ürün geliştirmelerimiz de yine İzmir'de Ar-Ge ekibimiz tarafından yapılmaktadır. GEMAŞ'ın sürekli gelişim felsefesiyle ve yaptığı yatırımlarla her geçen gün iş alanını genişletmekte. Dolayısıyla hem gerçekleştirdiği ihracat hacmi hem de yarattığı istihdam olanaklarıyla ülke ekonomisine katkıda bulunmaktadır. GEMAŞ'ın sektördeki yerinden biraz bahsedecek olursak, GEMAŞ üretici bir firma. Dolayısıyla GEMAŞ'ın müşterilerine sunduğu ileri teknolojik özelliklere sahip havuz ekipmanları sayesinde havuz kurulumlarını kolaylaştırma ve kullanıcıların kişiye özel ihtiyaçlarını karşılayabilme gibi bir kapasiteye sahip bir firma GEMAŞ. Birçok havuz firması ya da kurulumlarında havuz ekipmanlarının payı olan firmalar, GEMAŞ'ın sunduğu yenilikçi havuz sistemlerine ve GEMAŞ teknolojisine yatırım yapmaktalar. GEMAŞ tarafından geliştirilen sektörel çözümler sayesinde firmalar operatörlerinin tüm ürün montaj operasyonu ile performanslarını ve ürünlerin kalitesini kontrol altında tutabilmekteler. GEMAŞ'ın tercih edilmesindeki en önemli nedenler arasında havuz sistemi teknolojilerinin sürekli geliştirilmesi ve müşterinin içinde bulundukları sektöre özel ihtiyaçlara yönelik havuz ekipmanları çözümleri sunabilmesi yer almaktadır.
Bu sene firmamız 10 ayrı kategoride 24 yeni ürün geliştirdi. Rotasyon fabrikası, metal işleri fabrikası ve polyester bobin sargı filtre fabrikası gibi çok ciddi tesis yatırımlarına da imza attı. Gemaş'ın ürettiği ürün gamının başlıcaları bobin sargı kum filtreler, polyester filtreler, plastik gövdeli filtreler, havuz pompaları, skimmerlar, su altı aydınlatma lambaları, elektronikler, otomatik dezenfeksiyon sistemleri, tuz klor jeneratörleri, otomatik vanalar, olimpik havuz aksesuarları gibi çeşitli ürün gruplarında iddia sahibiyiz. Bu sunumumuzda bu başlıklar doğrultusunca hareket edeceğiz. Önce bu aydınlatma konusunda var olan teknolojilerden biraz bahsetmek istiyorum. Bugüne kadar yaygın olarak kullanıla gelen aydınlatma birimleri genellikle PAR 56 formatında ve kovanlı olarak tabir edilen beton içine gömülü bir niş içerisinde konumlanacak şekilde tasarlanmış büyük hacimli ve hantal ürünler veya süs havuzu gibi alanlarda kullanılan yüksek enerji tüketimine ve büyük hacme sahip halojen lambalardan oluşmaktaydı. Tabii ki artık günümüzde LED teknolojisinin yaygınlaşması ve gelişmesiyle bu ürünlerde evrim geçirmekteler. LED teknolojisindeki bu gelişmeler artık bizlere daha kompakt, enerji verimliliği yüksek ürünler dizayn etmemize olanak sağlamakta. LED teknolojisi elbette yeni olmamakla beraber geçtiğimiz 10 yıl içerisinde bile daha verimli LED'lerin ve devre bileşenlerinin geliştirilmesi neticesinde tasarımda ve teknikte sürekli bir inovasyon arayışı kendini kaçınılmaz kılmıştır. GEMAŞ olarak mühendislik firmamız olmamızın bize yüklediği misyon doğrultusunca sürekli yeni tasarımlar, daha çevreci üretim teknolojileri ve enerji verimliliği yüksek ürünler geliştirmek konusunda durmaksızın çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Örneğin yaygın kullanılan PAR 56 ürün grubuna yaptığımız ilk yeni nesil lambamız diyebileceğimiz EcoSlim serimiz. Bu lambanın özelliği SMD LED'lerden oluşması, oluşan bir devreye sahip olması. Dolayısıyla tasarım olarak ince bir yapıya sahip olması. Bu tasarım avantajı sayesinde hem mevcut hantal kovanlı lambalara uyarlanabilmesini hem de sıva üstü çerçeveler ile daha çağdaş tasarım uygulamalarında kullanılabilmesine olanak sağlıyoruz. Resimde gördüğünüz üzere hem tasarımdaki incelme hem de bombeli camların yerini flat yüzeylere bırakması daha modern bir görünüme sahip olmakla beraber stoklama, nakliye gibi konularda da verimliliğe pozitif etki sağlamakta. Yani kabaca bu lamba için modülerlik fikrini verimli bir şekilde uygulayabildiğimiz ilk lamba diyebiliriz. Ayrıca tasarımda kullanılan LED teknolojisi enerji verimliliği açısından çok ciddi avantaj sağlamakta. Daha az enerji tüketerek daha yüksek aydınlatma gücü elde edebildiğimiz ilk ürün grubumuz bunlardı.
Modülerlik konusunu biraz açmak istiyorum. Bu modülerlik konusunda, yani bu şu demek, tasarladığımız bir lambayı birden çok ürün grubunda kullanabilmek, üretim süreçlerinde verimliliği arttırmak demek oluyor. Dolayısıyla ben her bir ürün ailesi için yeni bir kalıp üretmek ve bu kalıpların ayrı ayrı plastik enjeksiyonda üretime sokmak zorunda değilim. Dolayısıyla fabrikanın üretim verimliliğini arttırarak ham madde, enerji tüketimi ve karbon ayak izinde ciddi bir düşüş sağlayabilmekteyim. Bu da iyi tasarımları geniş kitlelere daha rekabetçi fiyatlara ulaştırabilmeme olanak sağlamakta. EcoSlim serisi lambaların bahsettiğim modülerlik ilkesi doğrultusunca birçok ürün kombinasyonuyla kullanıcılarla buluşturma imkanına sahibiz. Kullanıcılar hem mevcut lambalarını modernize etme imkanına sahipler hem de diledikleri lamba çerçeve montaj tekniğiyle kendi ihtiyaçları doğrultusunca kendilerine en uygun ürünü konfigüre edebilmekteler. EcoSlim'in bu alandaki ürünlerimiz arasında yer alan tabii ki ekonomik bir çözüm, ismiyle müsemma. Ancak bir mühendislik firması olduğumuz için ve her zaman sofistike ihtiyaçlara cevap verme nosyonumuz da bulunduğu için bu bağlamda geliştirdiğimiz Slim LED ürünümüz daha ileri bir mühendislik ve tasarım anlayışıyla üretilmiş bir üründür. Güç ve dayanıklılık esasıyla tasarlanan bir ürün. Yine modüler bir ürün. Dolayısıyla birçok kullanım alternatifine sahip bir ürün. Bu ürün daha önce Türkiye'de kullanılmamış bir yalıtım teknolojisiyle donatılmış bir ürün. İçerisindeki devre tamamen yalıtkan bir medya ile kaplıdır. Dolayısıyla oluşabilecek kırılma, çatlama, su alma gibi arızalara karşı ekstra dayanıklı bir ürün elde etmiş olmaktayız bu teknik sayesinde. Aynı zamanda yine bu bir medyanın içinde olması devrenin ısı iletimini de sağladığı için daha güçlü ledler ve daha yüksek aydınlatma değerleri elde edebilmekteyim bu tasarımda. Bir malın ömrünün uzaması demek tabii ki aslında yine kaynak kullanım verimliliğine de pozitif etki sağlayan bir faktör. Yani bu ürünün gelişiminde dünyadaki mevcut teknikleri incelediğimizde epoksi, polyester reçineler gibi çok da çevreci olmayan materyallerle karşılaştık. Ancak bu ürünün Ar-Ge'si 2 yıl sürdü ve süreç içerisinde epoksi doluma alternatif daha çevreci materyaller aradık. Ve geliştirdiğimiz yeni teknikleri kullanarak üretime devam etmekteyiz. Bu geliştirdiğimiz yeni teknik sayesinde epoksi dolgulu lambalarda genellikle yaşanan sararma, çatlama gibi kronik sorunların da üstesinden gelmiş olduk. Böylelikle son haliyle Slim LED ürünümüz talepler doğrultusunda yüksek aydınlatma gücü, enerji verimliliği, dayanıklılık ve uzun ömür gibi ihtiyaçları karşılayan sofistike bir ürün haline gelmiş oldu.
Diğer ürünlerimizde bahsettiğimiz özelliklerin yanı sıra bu ürünümüzde de karşılaştığımız bir sorundan yola çıktık. Bu Clicker ailesi, bu patentli bir tasarım. Tasarımı bana ait. Daha kolay montaj, kolay uygulanabilirlik, nasıl olabilir sorusuyla yola çıkarak Clicker tasarımı ile patenti bize ait bu yeni tasarıma sahip olduk. Clicker'lar sıva üstü lambaların duvar montaj aparatıyla kolaylıkla duvara sabitlenebilmesini sağlayabiliyoruz. Havuzlarda montaj kolaylığı ve güvenli değişime olanak sağlayan bir tasarımı var. Ayrıca iş yükünü azalttığı için memnuniyetle geri dönüşler almaktayız sahadaki uygulayıcılardan. Dediğim gibi patenti bize ait bu ürün ailesini Maxi, Midi, Mini gibi 3 boyda kullanıcılarla buluşturuyoruz. Sizlere göstermek istediğim bir video var bu konuyla ilgili. Lambalarda kullanılan çerçeveler ve montaj ayakları ile aynı zamanda havuz dışında peyzaj ve süs havuzu aydınlatması gibi pek çok alanlarda da kullanımı mümkün bu ürünün. Buradaki kilitlenme mekanizması aslında childproof diye geçiyor. Yani yüzme havuzunda yüzen bir çocuğun elleriyle açamayacağı ve kendine zarar vermesini engelleyen bir tasarım. Ancak çok kolay bir hamleyle de gerekli alet kullanıldığında açılabiliyor. Bu da servis kolaylığı sağlamakta kullanıcılara. Çerçevenin arkasına servis için gerekli uzunlukta bir kabloyu sarıp saklayabiliyorum. Dolayısıyla havuz doluyken de yüzeyden erişip lambayı duvardan almam mümkün. Dediğim gibi bu modüler bir tasarım. Pek çok aparatıyla beraber konfigüre edebileceğiniz bir ürün. Farklı ihtiyaçlar doğrultusunda. Evet. Bu da son en yeni, ailemizin en yeni üyesi, lamba ailemizin Twister. Bu panel ve liner havuzlarda uygulama kolaylığı sağlayan modüler bir yapıya sahip yine. Beton havuzlarda dahi pek çok bağlantı elemanı ile kombine edilebilen bir ürün. Besleme nozulları, beton ara geçiş elemanları gibi pek çok bağlantı elemanlarını entegre edebiliyoruz bu ürünü.
Tasarımda bulunan kontra somun sayesinde farklı seviyelerde monte edilmiş yüzey geçiş elemanlarına istenildiği gibi seviye ayarı yapmak mümkün. Özellikle hızla yaygınlaşmakta olan panel ve polyester havuz uygulamalarında kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılamak üzere dizayn ettiğimiz bir ürün bu. Ve bu ürünü de yine rekabetçi fiyatlarla kullanıcılarla birleştirmeyi amaçlıyoruz. Gördüğünüz gibi işte panel havuz uygulamaları ve betonara parçalarıyla korelasyonlu montaj şekilleri bu şekilde ve daha da çeşitlendirmek mümkün. Aydınlatma grubunda size anlatacaklarım bu kadar. Biraz gelecekten beklentilerimizden bahsetmek istiyorum. Gelecekteki havuz sistemleri sürdürülebilirlik, verimlilik ve akıllı teknoloji entegrasyonu açısından önemli gelişmeler gösterecek. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının artması, enerji verimliliği yüksek ekipmanlar ve otomasyon sistemlerinin daha yaygın hale gelmesi bekleniyor. Ve bunu görüyoruz. Yapay zeka ve makine öğrenmesi, su kalitesi yönetimi, enerji tüketimi ve bakım süreçlerinin optimize edilmesinde önemli roller oynayacak. Ayrıca çevre dostu malzemelerin kullanımı ve karbon ayak izinin azaltılması da yine dünyamız kaynaklarını korumak ve daha yaşanılabilir bir dünya için ne kadar önemli olduğunun bilinciyle biz de bu alanda gelişimimize hızla devam etmekteyiz ve ediyor olacağız. Teşekkür ederim.